Evet, ar- evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Giant Alex araştırıyoruz. Ama Boralo. Hmm.
Arkadaşlar bu arada yalan değil, daha demin o evi bile ne bulduk. Yani neden?
Zaten haritada ev zaten direkt oluyor.
Oluyor mu?
Bataklığa geldik. Bataklığa geldik. Arkadaşlar bu arada haritayı elimize alırken harita silindi. O ne lan?
Evet.
O ne oğlum?
O o çank. Aga o çanklık memesi ya.
Ha biliyorum biliyorum.
Ben o kadar sarı bir şey mi gördüm? Yok.
Arkadaşlar bu arada ekranda Giant Alex falan görürseniz ne haber verin. Yazın yorumlara. Biraz korkalım. Aha! Burayı görmüştü. Şöyle gitti ya.
Arkadaşlar normalde ben de videoya katılacaktım. Ama e, ben doğduğum gibi okyanusun içinde doğduğum gibi doğduğum için gelmedim ben. Yani Mehmet'in yayınını izliyorum hadi. Onun şık.
Tamam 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 tamam. Normaldir ya, adam yapmıştır inşallah. İçi bu arada şeyse abi kanka o neydi lan? Kan, e, video kesitinden bakarım da.
Aga, aga bu arada kaçırdığımız veya görmüş gibi olduğumuz yerleri video yayınlandıktan sonra izleyelim derim.
Aa, ayak izleri buradan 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 gidiyor. Kanka buradan gidiyor. Ayak izi nerede? O ne?
Ne oldu?
O neydi lan? Dık diye ses geldi bile.
Aga şey böyle bir tane maden olacak. Madenden girdiğinde böyle sesler gelecek. Sesler çıktığın gibi kolları bir şeyler çantaya sana bakarken görecek.
Kanka ben oynamıyorum.
Ne oldu?
Ekranın şu sol tarafında bir şeyler gözük gözüküp duruyor. Bir şey diyeceğim. Boralo'nun izle yaptığı bir ev vardı ya, ev hangi taraftaydı?
Ben...
Diyeceğim.
Yok aga. Bu ha?
Bor- Boralo'dan hatırlıyorum.
Buraya bir şey oldu.
Kanka Boralo'dan hatırlıyorum. Hatta Boralo buraya kapı yapıp giriyor.
Oğlum bu ne oğlum?
Kanka bu var bu arada.
Aga ben Giant Alex gizemini Apernix'in videosunda baktığımda şeydi.
Minecraft.
Aa, ne?
Kitap.
Kitap var. Onunu satayım.
After this arena very is uncertain. Şurada bu dün şu kanka mouse'un olduğu yerde şu an bu dünyayı kurarken neler olduğunu anlamamıştım. Bu arena bayağı tehlikeli yazıyor en üstte de. Altta da sana söylem söylemeliyim bu dünyadan şimdi çık yazıyor.
Çık kanka, adamın dediğine uy çık. Çık, eğer bir daha çıkamazsan sıçarsın bu arada.
Lan o ses neydi ya? Kitap bizde dursun değil mi kanka?
Duysun duysun, belki Giant Alex görür bizim ağzımızı
Kanka bir şey diyeceğim. Şu anda
Ne oldu?
gece. Vallahi gerçek kanka, dünyada hemen gece oldu. Dünyada hemen gece oldu. Dünyada hemen gece oldu bak.
Ben yayını izlemiyorum da orada niye oyma balkabağı vardı?
Var zaten o. Direkt bu seed'de var kanka.
Aga normali anlarım da oyma ne?
Ama bir keresinde bu seed rastgele
Has ne oldu?
kalbim durdu.
Bakıyorum. Ne?
Kalbim durdu kalbim.
O kanka bir yana git, arkaya dön, arkaya arkaya. Arkaya git, orada bir şey diyordum ben. Arkanda arkanda arkana. Hah, orası değil. Savanna'nın arkası.
Sabah şurası oluyor. Şu şura şura şura.
Yok aga orası değil. Ya Mehmet senin yüzünden orası mı? Bekle bakayım. Orası değil.
Şura değil mi?
Arkaya git. Savanna'nın bir arkası falan.
Havanlaya geçeyim oraya.
Bak şöyle git. Dümdüz oradan git. Oradan dümdüz git. Savanna'nın şeyi yanında dümdüz git. Savanna'nın yanından dümdüz git Mehmet. Ya yapı gibi bir şey buldum ben.
Yok.
Yok orası değil, arkada kaldı herhalde. Orası değilse arkaya git o zaman. Ben gördüğüme eminim.
Bir dakika.
Gördüğüm gibi oldu aga be.
Oğlum ne yazıyorlar yine moderatörler? Şöyle mi gideyim kanka? Doğru mu gidiyorum?
Ee, bilmiyorum. Ya yok yok boş ver, ben görmüş gibi oldum. Aga ben Appendix'in video... Kanka. Alo, alo.
Efendim efendim.
Ben Boro ben Appendix'in videosunu gördüğümde adam geliyor, anlatıyor efsaneyi. E, madene giriyorsun. Madene giriyorsun. Sesler çıkıyor. Yukarı çıktığında e, oyun ayarlarında bir şeyler falan ayarlıyorsun.
Kanka Apernix belirtilerini gösteren kişi Boralo direkt, direkt baştan yapıyor lan.
Appendix e, ondan sonra da ama oyun oynarken C D'de gösteriyor. Yani bu arada oynayınca da falan gösteriyor.
Bir tane ev vardı Boralo'nun videosunda bu arada.
Kanka hayat oynadığın en iyi launcher. Kanka oradaki madenden gitsene bakalım olacak mı? Aynen kanka, Appendix'in diğer orasıyla arkaya git. Git arkana.
Hayır kanka ben girmem.
Arkana git.
Ben girmem, o kadar korkma iste.
Oğlum Giant Alex'i o zaman göremezsin bu arada. Oğlum oraya gittik ya. Hatta dedim ben oyuna bal kabağım.
Bu aç, bu, bu aç, bu aç, bu aç. Hadi açıkla.
Allah,
Hadi açıkla.
Allah o ağaç daha demin baktığımızda vardı. Aga ben izlemiyorum yayını.
Kanka.
O ağaç daha demin vardı lan.
Ne oluyor lan? Sesler geliyor oyundan.
Arkadaşlar oyunumuza Herobrine girdi.
<laughs> Bir anda önümüze giriyormuş değil mi Brian?
Oğlum Herobrine'ın bir on iki iki ile bir alakası yok ki.
F P S F P S üç yüz üç yüz gösteriyor, oyun donuyor.
Oğlum o kadar F P S'i nasıl alıyorsun lan?
Oğlum oyunum donuyor, bir de F P S çok diyor şu anda. Yo, her şey hareket. Lan karakterim oluyor, alo.
Aga sana bir şey soracağım. En iyi kullandığın launcher hangisi? Ben ona göre yükleyeceğim. En iyi beğendim böyle. Bekle ben iki dakika arabadan bir çık gir yapacağım.
Kanka, kanka bu ayak izleri nereden gidiyor? Kanka acil bak. Ayak izleri suyun üstünden gidiyor şu anda.
Git. Oha! Oha!
Hı?
Oha!
O neydi?
O neydi? O da gitti. Tırsıyorum lan.
Kanka,
Sen sesini kapatınca. Ya oğlum beni te- tek bırakma lan. Kanka bir de evi görüyormuşum değil mi?
abime. Kanka arkaya gitsene be arkana. Arkana doğru ayak izlerinin olduğu yere.
Biliyorum biliyorum.
Gitsene be abi. Abime göstereceğim abime. Orayı değil, suyun üstündeki dere.
Ön üstündeki yer.
Bekle Miraç'a bak. Miraç'a bak. Kanka bekle.
Geçtim gidiyorum. Oğlum başka ayak izi yok lan.
Kanka. Aga ayak izlerini takip et. Full. Takip et.
Buraya geldim ben, ters mi gidiyorum lan?
Giant
Ne oluyor? Beynim döndü.
Giant Giant Alex'leri Giant Alex'i görelim. Videodakiler altına sıçsın. Sonra video kaldırırız. <laughs>
Bir şey diyeceğim. E- ekranın hep sol tarafında bir şeyler gözüküyor.
Hı. Aga.
Ses. Cım diye ses geliyor lan. Kanka video Kanka videodan dinlersin bu arada, sesler gelip gelip duruyor.
O ne lan? Cim. Ben büyük ihtimalle videoyu da izlemem.
Oğlum yine kırmızı alana geldim. Abi benim beynim döndü.
Aga takip et orayı. Ayak izi kırmızı alandan devam ediyordu. O devam et, belki başka ayak izleri de bulursun.
Kanka tarafa gidiyor da.
Bir de Giant Alex'i Giant Steve'i öpüşürken yakalıyormuşuz. Brrr.
Kanka bu ekranın sol tarafında hep bir şeyler gözüküyor ama o şeyin ne olduğunu bir görsem.
<laughs> Aga bir şey söyleyeceğim.
Oyun donuyor lan.
Hani zoom olunca bir şeyler oluyor ya, sağ bir belli.
Oğlum F P S'im iki yüz yetmiş yetmiş yedilerde falan. Lan oyun oyunda kamera donuyor.
seksene seksene altmışa al kanka. Ne olacak biliyor musun? Hiç kasmaz o zaman.
Kanka.
Ben nereye gideceğimi anlamadım ki. Ama o tarafa gidiyorum, çukur gözüküyor, çukur.
Aga. Ee, şimdi o kırmızı alanda bir tane daha ayak izi vardı ya.
Hı.
Oradan dümdüz devam et. Belki bir, biraz daha ayak izi yakalarız.
Tarafı demiyor mu?
Hayır, arkada, arka arka.
Ama arka tarafta bir şey yok işte, bu tarafta var.
O zaman bu tarafa git. Ayak izlerinin kesildiği yerden devam et aga.
Niye?
Net çıkar o zaman. Belki çıkar. E nereden bileceğiz?
Oğlum oy, oyunum iki yüz yirmi üç F P S oluyor. Kamera donuyor lan, böyle bir şey yok.
Oha. Aga bir şey söyleyeceğim. Aga.
Heh.
Ay.
Oh.
Zoom yapıyorsun ya. Burada diye sese korkmana gerek yok.
Bora.
Ben, kanka diye ses duyduysan korkmana gerek yok.
Ayak izleri buraya götürüyor işte. Buradan da bu kitabı buldum.
Alo.
Heh.
Aga. Böyle ho diye bir ses duyduysan korkma. Ben daha demin aa, ne denir o? Neydi lan onun adı? Böyle, böyle uykum geldi böyle esnedim esnedim böyle ben böyle oldum.
Oh. Kanka bir de Anonymous e, Borolo'yu bırakıyor, benim peşime geliyor değil mi?
Ho.
Beni Borolo zannedip. Komik olmaz mıydı?
Aa,
Ha, ayak izleri burada kesilmedi.
aga peşini bırakmazdı.
Ha!
Ne oldu?
O neydi?
Giant Alex'in Giant Alex'in olduğu yer değil mi lan?
Kanka zaten zaten ca- kirli toprak. Kirli toprak. Coarse dirt yazıyor, kirli toprak. Bu taraf.
Onunu. O siktir. Güneş abi. Siktir. Aga chestler var.
Borolo'nun videosunda da böyleydi.
Neler var içinde?
Bak şu altta gizli sandık olması lazım. Bu sandıkta kitap olması lazım tavşan diyar hakkında. En alttakinde tavşan diyar hakkında şey olması lazım şuradakinde.
Hoş. Miraç abi Borolo'nun videosu... Miraç abi baksana. Borolo'nun videosunda da böyleymiş. İç sandıkların içini göstersene kanka.
Dakika lan girilmiyor. Lan takılı kaldı, şaka mı bu?
Şeyi kır şeyi. Bak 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 Miraç abi. Miraç abi bak. Borolo gir oradan. Borolo'nun videosunda da böyleymiş. Chest'lerin içi bak. Ya ölü bitkiydi değil mi kanka?
Aynen öyle bitkiydi. Git bakabilir abi. Bunları kıracağım acaba en üstteki sandıklarda mı bir şey var? Ha, büyük ihtimalle yalan çünkü e, şu şuradaki bak gizli sandık var, buna tıkladım mı burada chest olması gerekiyor lan. Yo, bu chestlerde boş. Aa, zaten buranı kırdım öyle. Oğlum şu meşaleleri alak lan.
Bu arada kanka buradayım. Korkmana gerek yok.
Ee, sesi kapatma yeter.
Aga ne bir şey söylüyor.
Oğlum bu kameraya ne oluyor lan? Kameram donup donup duruyor. Alo, ses ver.
Aga sen ne kadar manyaksın ya. Gece gece ben çıkıyorum, bu ne? Ben yayını izlemiyorum.
Yayını izleme kanka da ses ver, o bana yeter.
O okey.
Lan. Lan karakter. Tövbe tövbe. Kanka karaktere bir şeyler oluyor. İnek sesiymiş lan bura.
Lan Mehmet sen yapıyorsun değil mi onu?
Kanka ben mi paranoyak oldum? Hep sağ ve sol sol üstlerde bir şeyler mi gözüküyor? Bir şey ama et, etraf bu arada hiç karanlık değil lan. Full bright'a çıkmış gibi lan. Ama hilem yok. Çok komik. Bir dakika lan, bir on ikide ikide savanna biyomu yoktu.
Ödüm koptu, ödüm. Ödüm koptu. Hayvan. Hayvan dedim de bu zaten hayvan. Ne, ne. Kanka burada mısın? Kanka mağaraya gireceğim. Oğlum bunlar nasıl hareket ediyor lan oyunu bıraktığımda? Arkadaşlar bunun ikinci bölümü gelsin mi gelmesin mi? Lütfen sizlerle beraber incelemek istiyorum bunu. Yani ben şimdi arkadaşlar ben devam etmeyeceğim. Bu böyle kalsın. Gece gece altımız etmeyin. Bu arada tüm Türkiye'ye yeniden geçmiş olsun.
Aynen.
Ama videoya bay bay de.
Bir de şey yap. Hani mesela
Karakterle mi devam edelim yoksa benim kendi karakterimle mi arkadaşlar? Bunu da söylemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.